Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Wplace'te tasarımlarınızı, resimlerinizi hızlı bir şekilde nasıl yapabilirsiniz? Sizlere bunu göstereceğim arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi birkaç adımımız bulunmakta arkadaşlar. Öncelikle açıklama kısmında sizlere bir site bırakacağım. Bu siteye gireceksiniz Blue Marble adında. Bu siteye girdikten sonra buradan indirme kısmı var. Buradan bir eklenti yükleyeceğiz. Hemen şöyle alt kısımda zaten Get Tampermonkey diyor. Buraya tıklıyoruz. Bizi Chrome Web Store'a yönlendiriyor. Buradan Chrome'a ekle kısmına tıklayacaksınız. Buradan uzantı ekle kısmına tıklıyoruz. Evet, uzantımızı bu şekilde yüklüyoruz. Buradan hemen sabitleyelim. Tekrardan Tampermonkey'e tıklayıp arkadaşlar buradan yeni betik oluştur kısmına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buradan bizden bir kod istiyor. Bu kodu nasıl alacağız? Yeniden aynı siteye geliyoruz. Blue Marble sitesine. Ana sayfaya gelip burada arkadaşlar Install Blue Marble adında bir yer var, buton var. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra size bir ayrı bir sekmeye yönlendirebilir veya bir dosya indirebilir arkadaşlar. Burada Blue Marble adında. İkisi de olabilir. Hemen buradan kodumuzu kopyalıyoruz. İki şekilde de olabiliyor. Kodu kopyaladıktan sonra betik kısmına geliyoruz tekrardan. Burayı yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra dosya bölümüne tıklıyoruz. Buradan kaydet bölümüne tıklıyoruz. Bu adımımızı yaptıktan sonra buradan etkin olduğunu kontrol edin arkadaşlar. Kontrol ettikten sonra buradan ayarlar bölümüne tıklıyoruz. Buradan yapılandırma modunu acemiden gelişmiş alıyoruz. Ayrıca buradan sayfaları otomatik olarak yeniden yükle kısmına tıklıyoruz. Şimdi bir adımımız daha var. Buradan uzantımıza sağ tıklayıp uzantıyı yönet kısmına basıyoruz. Aşağı indikten sonra burada kullanıcı komut dosyalarına izin ver kısmı var arkadaşlar. Burası sizde kapalı olabilir. Bunu bu şekilde aktifleştireceksiniz. Tasarımlarımızı nasıl piksel haline getireceğiz? Size açıklama kısmında bir site vereceğim tekrardan. Buradan bir dosya seçeceksiniz. Hemen buradan mesela Atatürk'ün dosyasını seçiyorum ben. Bu şekilde geliyor arkadaşlar. Buradan zoom olarak bakabilirsiniz. Buradan boyutunu ayarlayabilirsiniz. Ayarladıktan sonra hepsini buradan dosyamızı, resmimizi indiriyoruz. Bu şekilde indirdikten sonra Wplace'e geliyoruz arkadaşlar. F5 diyoruz. Bu şekilde bir kısım gelecek. İster aktifleştirin, ister aktifleştirmeyin. Bu fark etmiyor. Evet, sağ kısmına gördüğünüz gibi Blue Marble adında bir yer geldi. Buradan Upload Template kısmına basıyoruz. Buradan indirdiğimiz resmi seçiyoruz. Hemen buradan bir boş yer bulalım. Şurası iyi. Hatta şöyle alalım. Buradan konum kısmına basıyoruz. Enable diyoruz. Create diyoruz. Evet, bu şekilde kısım gelecek. Evet, gördüğünüz gibi resmimiz geldi. Şöyle yakınlaştırdığınız zaman pikseller daha rahat gözüküyor. Hızlı bir şekilde arkadaşlarınızla birlikte bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi resmimiz arka planda bu şekilde gözüküyor. Şöyle mesela biz ufaktan deneme amaçlı yapalım. Kahverengi istemiş. Evet, bakın bu şekilde renkleri size zaten veriyor. Ve arkadaşlarınızla birlikte yapabilirsiniz. Dediğim gibi sitelerin linki açıklama kısmında bulunmakta. Ayrıca yorumlar kısmında da sabitleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.